Top dışarıda. Taç. Fırat. Tek top. Yusuf bıraktı şimdi Deniz'e. Deniz tekrar döndü Erhan önüne. Erhan aldı topu önüne, sol ayakla köşeye doğru bıraktı. Kendi kalesine gol atıyor. Hamidiye Sporlu oyuncu bir sıfır öne geçti Göktürk takımı değerli izleyenler. Birkan'dan uzun bir top Yusuf'un koşuna doğru. Yusuf topla buluşabilecek mi? Buluştu. Aldı soluna. Yusuf kalecinin üstüne açtı. Kaleye doğru giden top ağlarda. Yusuf sonunda golünü attı. Takımını iki farklı üstünlüğe taşıyor. Bir kez daha atağa çıkacaklar. GöktürkSaray takımı Hamidu'ya kadar gelen top. Hamidu çekti sağa. Bıraktı Eren'in önüne. Eren'den uzun bir top. Deniz ve Yusuf o noktada dönen top şimdi. Erhan sol tarafa doğru güzel bir top. Fırat'ın oldu. Fırat tekrar çevirir. Ceza sahası içine doğru Yusuf dokundu. üç oldu. GöktürkSaray Spor Yusuf'un golüyle üç sıfır öne geçti. Tek dokunuş. Tekrar Eren'de kaldı top. Eren döndü. Yanındaki takım arkadaşına ama Caner girdi araya. Karşılıklı top kayıpları dediğim anda şimdi Erhan'dan ceza sahası içine doğru ceza sahası Kerem çevirdi. Fırat dokundu top ağlarda. Fırat dokundu. dört sıfır oldu. Birkan'dan Ümit'e. Ümit Eren'le oynadı. Eren. Şimdi bir çalım Eren'den. Ceza sahası arkasına doğru çok güzel bir top. Deniz kafayla aldı önüne. Sol kanattan hızlı ilerliyor. Deniz. Deniz. Deniz çekti sola. Ceza sahası içine doğru çevirdi. Sol kanat direkte Kerem dokundu. Kerem dokundu. Skoru beş sıfıra getirdi Kerem. Sağ tarafta Fatih. Fatih pası. Ümit. Ümit'ten Erhan'a. Erhan. Tekrar döndü Batuhan'a. Batuhan defans arkasına doğru uzun bir top. Şimdi Erhan oldu noktaya. Erhan sol ayakla köşeye bıraktı. altı sıfır yaptı skoru Erhan.